Arkadaşlar, CRAM Web iki aracını tanıtacağım size. Öncelikle Google'a CRAM yazıyoruz. cram nokta com tıklıyoruz. Sağ üst köşede Sign In var. Giriş yapmak için tıklıyoruz. Ben daha önceden üyelik oluşturduğum için kullanıcı adım ve şifrem direkt çıkıyor. İsterseniz aşağıdan Sign Up, kullanıcı adı, şifre ve e-mail adresinize giriş yapabilirsiniz. İsterseniz de buradan Facebook'unuz, Twitter'ınız veya mail hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben mail hesabıyla giriş yapmanızı tavsiye ederim size. Beni otomatik olarak sistemin içine aldı. Burada daha önceden yapmış olduğum CRAM çalışmalarımı görebilirsiniz. Siz yeni bir CRAM çalışması hazırlamak istediğinizde Create New Set diyoruz. Birlikte hazırlayabiliriz şimdi. Bize üç tane kart veriyor. Biz bunu on beşe kadar tamamlayacağız. Yeni kartlar eklemek istediğimizde buradaki Add a New Card tıklayarak yeni kartlarımız açılacak. Her derste kullanabiliyoruz. Türkçe'de eş anlamlı kelimelerde, zıt anlamlı kelimelerde, matematikte çarpma işleminde, toplama işleminde, fen bilimlerinde kuvvet türü, hareket türü. Birkaç örnek yazalım. Matematik dersinden devam edelim. Çekmeceyi açmak. Yeni kart eklemek için Add a New Card diyorum. İngilizce dersinde de kullanabilirsiniz. Birkaç tane de toplama işlemiyle ilgili örnek verelim. Sınıf seviyesine göre soruların kolaylığını, zorluğunu siz belirleyebilirsiniz.
on beş tane kartımı tamamladıktan sonra hangi dersle ilgili, hangi konuyla ilgili çalışma hazırladıysam içeriğine göre bir başlık yazıyorum. Ben CRAM yazdım. Sonra oyunumun public mi private mi olduğuna karar vermem gerekiyor. Yani public CRAM'a giren herkes mi oyunuma ulaşsın yoksa private sadece linki gönderdiğim kişiler mi oyunumu oynayabilsin? Bunu da seçtikten sonra update set, yani oyunumu artık tamamla diyorum. Burada Games tıklıyorum. Bize iki tane oyun hazırlıyor yazdıklarımızla. Biz bunu kullanacağız. Kartlar ve renkli şekillerden oluşan oyunumuzu Play Now diyoruz. Oyunumuz artık hazır. Öğrencilerimize bunu göndermek istediğimizde yukarıdaki adres çubuğunu tıklayarak kopyala yapıştır yapıp öğrencilerimize gönderebiliriz. Öğrencilerimiz onlara gönderilen linke tıkladıklarında karşılarına bu sayfa açılacak. Sağ üst köşedeki yeşil butona Play Game'e tıklayarak oyuna başlayabilirler. Ama oyuna başlamadan önce üyelik oluşturmalarını istiyoruz. Öğrencilerimizin CRAM'a nasıl üyelik oluşturacağını anlatacağım şimdi sizlere. Google'a CRAM yazıyoruz. cram nokta com tıklıyorum. Sağ üst köşede yer alan Sign In, giriş yap tıklıyorum. Ben daha önceden üyelik oluşturduğum için kullanıcı adım ve şifrem burada görünüyor. Siz öğrencilerimiz yeni giriş yapacakları için aşağıda Sign Up, üyelik oluştur diyoruz. Öğrencilerimiz kullanıcı adı belirlerken adını, soyadını, sınıfını ve okulunun adını yazması gerekiyor. Yazıyorum. Gül Hekimoğlu, üçüncü sınıftayım. Menteşeoğlu, Şehit Orçun Munyas İlkokulu. Çok uzun bir kullanıcı adı olduğu için okulumun adında kısaltma yapabilirim. Şehit Orçun Munyas'ı Şom olarak yazdım. Gül Hekimoğlu üç, Menteşeoğlu Şom. İngilizce karakterler yazılması gerektiği için Ü harfi, yumuşak G, Ş harfi, Ö harfi bunları kabul etmiyor. Ü'yü siliyorum. Gul Hekimoğlu'ndaki yumuşak G'yi siliyorum. G harfi. Menteşeoğlu'ndaki Ş'yi siliyorum. S harfi ve yumuşak G'yi düzeltiyorum. Ve Şom'daki S'yi de düzelttim. Şimdi kullanıcı adım Gul Hekimoglu. üçüncü sınıftayım. Menteşeoğlu Som İlkokulu'ndayım. En az altı karakterden oluşan bir şifre belirliyorum. Ve varsa kendi mailim, yoksa annemin, babamın, kardeşlerimin, aileden birinin mail adresini yazıyorum. Mail adresimi de yazdım. Sonra sign up yeşil butona tıklayarak üyeliğimi gerçekleştiriyorum. Buraya geldikten sonra bize gönderilen linke tıklayarak oyunumuzu oynamaya başlayabiliriz. Üyeliklerini oluşturduktan sonra öğrencilerimiz tekrar aynı linke tıklayarak bu sayfaya ulaşıp ardından da sağ üst butonda yeşil buton Play Game'e tıklayarak oyuna başlayabilirler. CRAM Web iki aracımızda hazırlamış olduğumuz oyunumuzda eşleştirme var. Kartlar ve renkli şekilleri birbirleriyle eşleştireceğiz. Doğru eşleştirmeler sonucunda kart ve şekiller kayboluyor. Kartlarda sadece doğru eşleştirme kaybolurken şekillerde doğru eşleştirmenin sonucunda üstündeki şekiller aşağıya doğru hareket ediyor. Bu hareketin sonucunda eğer üç tane aynı renk yan yana gelirse bize ekstra puan getiriyor. Buna accuracy puan deniyor. Doğru eşleştirme puanı. Bir tane deneyelim. Çekmeceyi kapatmak. Eşleştirmem gereken kart itmek. Artı yüz puanımı aldım. Aynı zamanda zaman puanımız var. Time bonus. Yukarıda kronometremiz işliyor. Bir de üçüncü bir puanımız var. Üçüncü puanımız da altlardan bir tanesini mesela kara, eşleştirmem gereken kartım siyah. Burada. Bunları eşleştirdiğimde bu renkli şeklim kaybolduğunda üstündeki turuncu ve pembe aşağıya doğru hareket edecek. Bu pembe aşağıya inecek. bir, ikinci pembe, üç ve dört. üç veya daha fazla şeklim, aynı renk şeklim yan yana geldiğinde bana ekstra mücevher puanı veriyor. Jewels puanı. Bunu yapalım. Daha fazlası bir araya geldi. Tekrar deneyelim. Yine üç ve daha fazla rengi bir araya getirmeye çalışalım. Pembeler yan yana geldi. Bir tane daha deneyelim. Mesela blue mavi ile eşleştirdiğimde üstündeki mavi aşağıya inecek. Mavi, mavi, mavi ekstra bana mücevher puanı getirecek. Bu üç mavi kaybolacak. Yukarıdan aşağıya üç tane farklı renkte yine good morning, ak ve toplama işlemim gelecek.
Bakın A, good morning ve toplama işlemim farklı renklerde. Gidenler maviydi, gelenler yeşil, turuncu ve pembe. iki bin yılından sonra doğan çocuklarda Z kuşağı deniliyor ve Z kuşağı teknolojiye çok kolay ayak uyduruyor. Öğrencilerimiz de bu Z kuşağındalar. Standart yöntemler maalesef öğrencilerimizde istenilen etkiyi oluşturamıyor. Bu yüzden yeni nesil öğrencilerde yeni nesil yöntem ve metotları kullanılması gerekiyor. Web iki teknolojisi de bu anlamda yardımımıza yetişiyor. Öğrencilerimize daha uygun bir eğitim ortamı oluşturmamıza yardımcı oluyor. Öğrencilerinizin eksik olduğunu düşündüğünüz konularda hazırlayacağınız bu Web iki araçlarıyla, oyunlarla öğrencilerimiz konu tekrarı yaparken aynı zamanda eğleniyorlardı. Üstelik CRAM'daki gibi stratejik düşünme becerisi, zamanı yönetme becerisi gibi birçok şeyi desteklemiş de oluyorsunuz. Peki öğrencilerimiz yanlış bir eşleştirme yaparsa ne oluyor? Bir de onu inceleyelim. sekiz çarpı dört normalde otuz iki ama biz altmışı seçtik. Yanlış. Yanlış olan şeklim siyah renge dönüyor ve kilitleniyor. Kilit resmi geliyor üzerinde. Onu artık tıklayamıyorum. O kendini kilitledi. Bir sonraki eşleştirmeden sonra açılacak. Doğru veya yanlış olması eşleştirmemin önemli değil. kırk beş ile on beş topluyorum. altmış. Artık yanlış olan kilitlenen şeklim kilit resmi kalktı. Eşleştirme yapabilirim. Peki iki tane yanlış üst üste yaparsam nasıl olacak? Yanlış yaptım. Kilitlendi. Tekrar yanlış yapıyorum. Bu da kilitlendi ama ikinci eşleştirmemi yaptığım için ilk eşleştirmemin kilidi kalktı. Bir eşleştirme daha yaptığım için ikincinin de kilidi kalktı. Öğrencilerimiz linkle birden fazla giriş yapabilirler. Her giriş yaptıklarında kartların yerleri değişiyor. Şekillerin renkleri ve yerleri değişiyor. Ama netice itibariyle yazdıklarımız sabit kalıyor. Oyunumuzu tamamlayalım şimdi. Öğrencimiz oyununu oynadı. Oyunumuz bitti. Burada puanımızı görüyoruz. OK'ye basıyoruz. Sıralamamızı görebilmemiz için puanımızı sisteme kaydetmemiz gerekiyor. Adımın yanında Save Your Score yeşil buton puanını kaydet sekmesi çıkıyor. Tıklıyorum. Öğrencimizin yarışmadan önce bir kullanıcı adı oluşturması gerekiyordu. Buraya kullanıcı adını, altına da şifresini yazarak Sign in, giriş yapıp puanını sisteme kaydetmesi gerekiyor.
İstiklal Marşı yarışması için aldığım kullanıcı adı, öğrencilerimizin adı, soyadı, sınıfı ve okulun adıyla oluşan şifremiz. Giriş yapıyorum. Artık puanım, sürem ve sıralamamı görebiliyorum. Sıralamada her seferinde ilk on listelenmektedir. Eğer puanımız ilk ondan daha düşükse sıralamaya giremiyoruz maalesef. Aynı zamanda ilk oynadığımızda skorumuz yüksek bir puan oldu. İkinci oynadığımızda ilk skorumuzun altına düşersek puanımız düşmez. Yani sistemde her seferinde yüksek olan skorumuz kayıtlı olarak kalır. Ya da tam tersi, ilk oynadığımızda puanımız düşük, ikinci, üçüncü oynamamızda puanımız yükselirse skor da güncellenir. Yüksek olan puan sisteme kayıtlı olur.